Tosunlarımı videoya çekeyim, tosunlarımı. Bay bay yapın videoya. <laughs> Düşmez oğlum, oradan da gider o. Yavaş Emirhan.
Bu ne?
Ah, araba battı, dur. Yardım geldi.
Araba baktı.
Çekici geldi. Oh, oh, oh. Ulan bu ne lan?
Ana bu dönmüyor şimdi.
Döner oğlum.
Teyzeciğim sen artık çok alsın ve ben taşıyamıyorum ben.
Emirhan kenara gel oğlum. Emir. Böyle kenara gel. Emir. Araba geliyor, kenara gel. Fazla kenara gelme, gel. Dur dur.
Aa, çekici gel. Çekici gel.
Yok yok, gerek yok, gel. Gel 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 gel. Tamam dur. Dur orada bir. Bir dur Emirhan, bir bekle dur. Yukarıdan da geliyor araba, bekle. Bekle oğlum, dur. Gel. Gel. Gel lan.
O geliyor.